Merhaba kardeşlerim. Binlerce yıllık medeniyetimizin tarihinde hiç şüphesiz ki Ağustos ayının yeri başkadır. Rabbimin bizlere nasip ettiği sayısızca zaferlerinin birçoğu bu ayda nasip olmuştur. Bugün 26 Ağustos 1071. Bugün Malazgirt Zaferi. Bugün 26 Ağustos 1922 İstiklal Zaferi. Bugün Büyük Taarruz ile başlayıp 30 Ağustos'ta İzmir'de yurdumuzu işgale yeltenleri denize dökerek sonuçlandırdığımız İstiklal Kurtuluş Savaşımızın zaferi ve daha niceleri. İşte bu kutlu günde kazanılmıştır. Tüm bu zaferlerde emeği olan bütün geçmişimize, atalarımıza Yüce Allah'tan rahmet diliyorum ve hepsini saygı, sevgi ve minnetle anıyorum. Bugünün benim için hem kişisel olarak hem de bana göre Türk mutfağı için anlam ve önemine gelince, ben bugünü yani 26 ile 30 Ağustos'u Türk mutfağının bir zafer bayramı olarak da görüyorum. Yaklaşık 11 yıl önce 2009 yılının 26 Ağustos tarihinden itibaren 30 Ağustos'a kadar şahsıma mesleki alanda yapılmış tüm tehditlerin başlangıç tarihi de 26 Ağustos 2009 günüydü. O günlerde arkadaşlarımızla beraber Yunanistan'da ülke mutfağımızı tanıtıyor ve temsil ediyorduk. Burada yaptığım analizlerin neticesinde elde ettiğim tecrübeleri yazıyordum. Bunların bir kısmını ise makale olarak sektörde önde gelen siteler yayınlıyordu. Bu dönemlerde tıpkı bugün de olduğu gibi o zamanlarda da Türk mutfağına zarar veren durumları ve istikbali anlatıyordum. Şahsıma yapılan tehditlerin sahipleri ve temsilcileri dahi fikirlerimizi aynı diyerek beni tebrik ediyorlar. Hatta şahsıma övgüler ve kutlamalar yapıyorlardı. Yazdığım yazılar için o günlerde hiç kimseden asla hiçbir beklentim yoktu. Tıpkı bugünlerde de olmadığı gibi. İşte Türk mutfağı ve onun istikbali için önemli fikirlerimizi yazdığımız bu dönemlerde Türkiye'nin bugünlerde herkesin çok yakından tanıdığı kişilerce piyasadan silinmekle tehdit edilmiştim. Henüz 20-21 yaşlarındaydım. Rahmetli babamın kaybı ve acısını derinlerde hissettiğim zamanlardı, zor günlerdi. Tehditlere yabancı değildim. Hele ki rızıkla ilgili tehdit beni hiç düşündürmüyordu. Çünkü rızkı veren Allah idi ve ben onu Biliyor, o günde onlara onun adıyla cevap veriyordum. Bu tehditleri yapanların o günlerde ve her zaman olduğu gibi sırtlarını dayadıkları yerler ve kişiler vardı. Kendi ağızlarıyla itiraf ettikleri bazı şeyler gibi uzun yıllardır meslekte olmaları, görev aldıkları dernek ve federasyonlardaki yetkilerine dayanarak bu tehditlerde bulunuyorlardı. Belli ki bu şekilde birçok kişiyi işlerinden etmişlerdi ve bir şekilde adamcılık oyunlarıyla Türk mutfağı için biz diyenleri mağdur etmişlerdi. Haklarına girmişlerdi. Bu konularda 10-11 yıldır konuşup yazmamamın nedenleri elbette ki bu kişilerin kendi mesajlarında ve tehditlerinde açık bir şekilde ifade ettikleri malum nedenlerdir. Bu konularda yazmamam, konuşmamam, hatta yazıp konuşursam da sektörel haber sitelerinde yer verilmemesi için bu ilgili dernek ve gerçek kişiler, tüzel kişiler, şahsım da dahil olmak üzere haber sitelerine her türlü baskıyı yapmışlardır. Bazı haber siteleri de zaten kendilerine aitti. Bu konularda babam rahmetli de her zaman fikir sahibiydi ve oldukça tecrübeliydi. Ancak onun sağlığında elde edemedikleri fırsatları, dahi söylemeye cesaret edemedikleri sözleri onun ölümünden sonra telefonda şahsıma bir Zeki Gülyen daha istemiyoruz diyerek elde ettikleri açıktı. Bu durum Türkiye'de sektörümüzde maalesef kara bir lekedir. 2019 yılının Ağustos ayından itibaren sinyalini vermeye başladığımız TMDH'nin resmi kuruluşu 2010 yılıdır. Dünyanın ve Türkiye'nin uluslararası anlamda küresel olarak kurulmuş ilk mutfak hareketi olma gururu Türk mutfağına aittir. Ve 7 Ocak 2020'den itibaren ilan ettiğimiz TMDH, Türk mutfağı için eşsiz ve benzersiz projelerini zamanı geldiğinde açıklamaktadır. Bunlardan birisi de Zeki Gülyen ustamızın doğum gününde açıklayarak yürürlüğe koyduğumuz ve 10 yıl önce hayal ettiğim Ay Yıldız Rehberi projemizdi. 2020 yılı içerisinde uzun yıllar önce belirlediğimiz gibi Türk mutfağı için projeler açıklamaya ve önemli bir vizyon ortaya koymaya kararlılıkla devam edeceğiz arkadaşlar. Buna ek olarak bir diğer projemizi ise 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda açıklayacağımızı bugün 26 Ağustos'ta duyurmaktan onur ve gurur duyuyorum. 2020 Türk Mutfağı Yılı aynı zamanda Türk Mutfağı'nın zafer yılıdır. 26-30 Ağustos ise Türk Mutfağı'nın Zafer Bayramı'dır. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz. Teşekkür ediyorum.